Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı, biliyorsunuz, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, saatlere bakıyoruz. Tam bu saatte diyeceğiz değil mi? Totemleri yapıyoruz. Nedir? Videoya denk geldiğimiz saat ya da aklımızdaki kişinin baş harfi, bunlar sizin için. Şimdi bir de beğenmeyi unutmuyoruz. Bu da önemli. Aklımızdaki kişinin arkadaşlar hayatında ne oluyor? Gündeminde ne var? Onu bir okuyalım. Biliyorsunuz, görüyorsunuz ya da sosyal medyadan görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Bunlar doğru mu? Önce onu bir okuyalım. Değil mi? Hiçbir zaman hiçbir şey göründüğü gibi değildir arkadaşlar. O nedenle biz onun bir bilinçaltı olarak gündeminde ne var? Aslında onu bir okuyalım. Daha sonra da tam bu saatte seninle ilgili kafasından neler geçiyor, neler düşünüyor, bugün adınızı duyduğunda ne düşünüyor diye soracağız arkadaşlar. An itibariyle diyeceğiz. Evet, bir saniye. Bu arada kedim şeye dolandı. Evet, devam edelim. Hiç bozmayalım arkadaşlar. An itibariyle aklımızdaki kişinin gündeminde ne var diye bir soralım bakalım. Evet, şu an için arkadaşlar hayata somut adım atmak istediği durumlardan bahsediyor aklınızdaki kişi ve diyor ki benim materyalist olması lazım bazı şeyler hayatımda, elle tutulur, gözle görülür şeyler istiyorum dedi ve bunun için harekete geçmesi gerektiğini, hatta fırsatlar ve şanslar kullanmak istediğini söyledi. Böyle bir arayış içerisinde hayatı düzeltmek arkadaşlar, ekonomik anlamda veya kökleşmek anlamında gibi ve bu kişi gerçekten bazı kararlar almış ve bu kararımda diyor artık başkalarını değil kendimi tuttuğum taraftayım. Başkalarının kararlarıyla, fikirleriyle hareket ettiğini düşünüyormuş bugüne kadar ama artık diyor ben diyorum, ben ne dersem benim hayatımda olacak ve düzen ve tertip arayışı içerisindeyim. Artık bazı konularla ilgili belki ona göre taşlar yerine oturmamıştı arkadaşlar hayatın içerisinde ama bunu oturtacağım dedi. Sadece bazı şeyleri bu arada korumam lazım. Neyi koruması lazım? Ekonomik gücünü, kökleşmeyle ilgili durumlarını, değil mi? Şimdi burada bu kedi bugün çok bir hareketlendi arkadaşlar. Müdahale de edemiyorum. Buna devam edeceğiz. Evet, şimdi kişinin gündemine bakıyorduk değil mi? Gündem enerjisine. Burası önemli. Hayatta kalabilmek, hayata tutunabilmek açısından daha çok Böyle bir ateşli enerjilerde böyle bir karar almış aslında diyebiliriz aklınızdaki kişi. Ve devam ediyoruz arkadaşlar aklınızdaki kişinin gündemine. Ne dedi şefkat? Evet, şu an çok şefkati özlediği, arzuladığı bir durum yaşıyor. Hayatın içerisinde gerçekten biraz eksin ve yoksun hissediyor kendini. Eksiklik sadece diyor ki evet bazı şeylerde hareket etmem lazım ama o kadar kendimi eksik hissediyorum ki belki de hayatın içerisinde verdiğim bu sürekli materyalist olma, yani hep somut arayışım değil mi? Belki de beni bugün bu duruma getirdi diyor. Kendinden de aslında kendi huyunu da çok beğenen bir enerjiden bahsetmiyoruz. Burada biraz dengesizleştiğini, bazı kararlar aldığını, kendi hayatında düzen, ben dediğim zaman veya ben istediğim şeyler olsun hayatın direksiyonunu elime almalıyım dediği durumlar var. Ama burada da bir dengesizlik yaşıyor. Kendi kararlarımı kendim verdiğim zaman mutlu olacağım diyor arkadaşlar. Sadece kişi bazı konularda ben bunları önceliklerken diyor mutluluk arayışımda hayal kırıklığına uğradım. Yani önceliklerimin farklı olması aslında hayatın içerisinde beni hayal kırıklığına uğrattı dedi aşk konularında. Demek ki neyi anlıyoruz arkadaşlar? Kişi evet çok fazla duygusal bir enerjiden bahsetmiyoruz. Bundan kaynaklı olarak da zaten duygu durumu olarak hayatın içerisinde bu durumu ikinci plana atmış. Bundan dolayı kendimden de ödün veriyorum aslında. Mutlu değilim dedi. Hadi bakalım tam bu saatte diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri nedir? Bakalım adınızı duyunca neler düşünüyor değil mi? Hadi bakalım kafasından neler geçiyor. Bir şans isteyeceğim ve benim hayatımda o bir yıldız diyor. Yönümü aydınlatan, yolumu bulduran ama biraz zaman der bize arkadaşlar yıldız kartı. Bazı ikilemlerim var. Senden şans isteyeceğim. Bakın düşünceleri bile bu doğrultuda. Sadece şu an güçsüzüm ve dengesizim dedi. Bakın dengesizim, karar vermekte zorlanıyorum. Evet hayatımla ilgili kararları ben almalıyım. Buna sen de dahilsin ama gücümü toplamam lazım dedi. Bu açıdan da evet burada kendinden de verdiğini, bencillik yaptığını aslında söylüyor ama mutluluğu ertelediğini söyledi. Biraz önce söylemiştik değil mi? Kendinden de memnun olan bir enerji değil aslında. Ve burada arkadaşlar eğer bildiğiniz üçüncü bir kişi varsa, biri varsa hayatında onunla ilgili durumlar aslında biraz hayal kırıklığı yaratmış ya da böyle bir durum yok diyorsanız arkadaşlar üçüncü durum dediğimiz engeller olabilir. İşi gücü, para durumu, ailesi veya kendi bazı yapısı bile üçüncü durum engeli olabilir. Kişi bazı şeylerden evet ödün vermem gerekiyor diyor. Hayal kırıklığına uğruyorum. Kişi kendi gündeminde kendini de hayal kırıklığına uğratıyor. Sanki başkalarının onu yönlendirdiğinden bahsediyor gibi arkadaşlar. Düşüncelerinde de sana karşı evet bencillik yaptım, yapıyorum diyor. Çünkü Burada bir dengesizliği vardı, kararsızlığı, ikilemlerdeydi dikkat ederseniz arkadaşlar. Evet, bazı şeyleri kontrol edip diyor kontrol altına almam lazım ki bir şans isteyebileyim. Bu konuyla ilgili de politik davranması gerektiğini, kimseyi kırmaması gerektiğini söyledi. Buna inanıyor. Hatta kendi kendiyle yüzleştiği zaman bu güç bende var mı diyor arkadaşlar. Burada sen çok masumsun, düşüncelerinde bencil olan benim dedi kişi. Zaten bilen bir enerjiden bahsediyoruz arkadaşlar. Benim kolektifimin aklındaki kişiler aslında hep daha çok böyle bir bencil karakterler çıkıyorlar, biliyorsunuz çıkıyor. Çoğu zaman enerjisel olarak tabii ki. Ama orada bunu hep farkında. Hani hiç bilmedikleri bir durum değil aslında. Burada diyor ki evet, üçüncü durum ya da üçüncü kişilerden kaynaklı olarak sende güvensizlik yarattım diyor. Ve bu konu için hala şu an güçlü değil. İkilemleri var diyebiliriz arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Devam edelim seninle ilgili düşüncelerine. Şu an bazı şeylerde sosyal çevrenin de çok etkisi olduğunu, insanlardan etkilendiğini söylüyor. Ve burada bazı gördüğü şeyler olabilir arkadaşlar. İnternette, uygulamalarda, sosyal medyalarda. Bundan dolayı da biraz aslında duygusal durumlar içerisine girmiş, politik davranıyormuş, görmezden geliyormuş ama orada da aslında duygusal olduğunu söyledi. Ve yüzleştiğim zaman seninle ilgili konularda yenilenmem lazım, güçlenmem lazım. Bakın yönlendirmek ve yönetmek diyor ki aslında sen bu ilişkide masum tarafsın. Evet, ben bencillik yapıyorum ve sen dolayısıyla beni yönlendirmeye çalıştın. Burada kötü bir durum yok arkadaşlar onun size söylediğinde. Beni düzeltmeye çalıştın aslında ve senin davranış şeklin aslında tamamen masumdu diyor arkadaşlar. Evet, yaptığın iyi niyetliydi dedi ama ben orayı değerlendiremedim ve üçüncü durum ya da üçüncü kişilerden kaynaklı olarak arkadaşlar bir sıkıntı yaşattım sana dedi. Kartlar da size şunu söylüyor arkadaşlar. Bu kişi seninle ilgili düşüncelerinde evet bazı şeyleri farkında bir enerji, şans da isteyecek aslında ama size bir uyarı verdi. Yani üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar kişinin hayatında hala mevcut. Zaten o da öyle söylüyor. Yani burada bir değişkenlik yok. İkilemlerdeyim. Henüz güçsüzüm dedim. Bu açıdan baktığımız zaman da kişi sizinle ilgili düşüncelerinde o durumu yani oluşturabilmek, yapabilmek, sizle olabilmek ya da küsseniz barışmak, hareket etmek, birlikteyseniz de sizin istediğiniz gibi bir ilişkiyi oluşturabilmek açısından biraz güçsüz, onu söyleyelim. Devam edelim düşüncelerine.
Aslında biraz sabır enerjisi istiyor sizden. Yani sabrediyorum dedi. Sen de sabret ama seni de kaybetmek istemiyorum. Şu an içinde bulunduğu durumda sizi üzdüğünüzü farkında. Ama şunu bil dedi. Bakın burası önemli. Yani kayıp enerjisi yaşıyorum ben de diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Yani onun durumu bir anlamda sizden çok da farklı değil diyebiliriz. Ama yenileyeceğim demişti değil mi bu durumu? Hadi bakalım neler yapacakmış. Değiştireceğim. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı. Arada yalanlar olmuş olabilir arkadaşlar ya da bildiğiniz ya da bilmediğiniz bir partner enerjisi varsa herkes durumuna göre alacak. Bu durumu düzeltmekten bahsediyor ve diyor ben deneyimledim, olmadı bu şekilde. Dikkat ederseniz şundan bahsetmişti. Üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar devam ediyor demişti. Kartlar size uyarı verdi değil mi? Onun düşünceleri bu. Henüz o tarafı bertaraf etmek durumuna geçemiyor. Sadece şu an kendine de öfkeli bir enerjiden bahsediyoruz. Daha önce sürekli yaşanan bir döngü olabilir. Güvensizlik özellikle kartlar açmıştı. Bu kartta da yalanlarını yakalama veya arkadaşlar bilmediğiniz hayatıyla ilgili maskelediği durumları ortaya çıkarmış olabilirsiniz. O da diyor ki evet bu da bana bir deneyim oldu, öfkeleniyorum dedi. Yani aslında kişi kendine öfkeleniyor. Ya da bir kısma göre de arkadaşlar bildiğiniz bir durum olabilir bu. Sürekli üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar her neyse bu durum kolektif bir okuma. Bildiğiniz bir durum olabilir. Ondan beklentinizi fazla olarak görüyor olabilir ama daha çok şunu söyleyebiliriz. Güvensizlik yarattığı için sizi kaybetme endişesi yaşayan bir enerjiden bahsediyoruz bilinçaltında kişinin. Devam edelim. Seninle ilgili düşünceleri ne demiştik? Aslında senin için mücadele etmem gerekiyor. Farkındayım. Yani önceliğimi ekonomik anlamda ya da hayatta tutunmak, materyalist anlamda, somut anlamda değil de senin için mücadele etmem, çabalamam lazım. Bunu biliyorum. Hatta bunun için yeniden bunların hepsini bertaraf edip tekrar yeniden başlamalıyım. Bunu da farkındayım. Bunun için mücadele etmeliyim diyor düşüncelerinde. Hatta hadi bakalım geldi günün kartı, çoğunuz uyumlanacaksınız arkadaşlar. Kupa ası dedin, yani duygusal bir başlangıç olacak dedi kişi. Çok ilginç bir durum. Bunun da taahhüdünü veriyor aslında. Çünkü adil olan bu. İlahi adaletten çekinen bir enerjiden bahsediyor olabiliriz. Belki diyecek ki bir kısım kolektif Nermin Hanım o bunları çok önemsemez. Ama eğer bu videoya denk gelen arkadaşlarım ayrılık, küslük durumunuz biraz uzadıysa kişinin hayatında farklılıklar oluşmuştur. Mutlaka olmuştur. Çünkü burada ilahi adalet her zaman söylüyoruz. Er geç tecelli eder. Anda da tecelli eder. Yani olayın üzerinden çok zaman geçmesine gerek yok. Bu kişi ilahi adaletle bazen bu açıdan dediyseniz ki eğer bu konuşmalar esnasında bu duruma geldiğinizde her ne yaşıyorsanız işte bana hak ettiğimi vermedin ya da adil davranmadın gibi konularda her anlamda böyle bir aklınıza geliyor. Aklına geliyor aslında. Bunların bir bedeli olur diye diyebiliriz. Aslında ilahi adalet kartı Benim kolektifimde çok fazla sirayet ediyor, çıkıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşünceleri adil olan yeniden başlamak ve benim bunun için mücadele etmem gerekiyor. Hatta bu konunun da duygusal olarak başlaması gerekiyor dedi. Adil olan bu diyor arkadaşlar kişi bize ve bunun için güce ihtiyacı olduğunu şu an sabrettiğini, bakın ikinci sabır kartı arkadaşlar, aklınızdaki kişinin üçüncü kişi ya da üçüncü durumları hayatında devam ediyor. Onu söyleyebiliriz. Sadece duygusal gelgitler yaşıyor. Bakın ne yapacağını çok bilmeyen, bir hareket eden, bir hiç etmeyen, geride duran, şu an için kendi kararını kendi veremiyor çünkü hayatın durumu içerisinde kendi hayatıyla ilgili ve sadece bu duygusal gelgitlerde o kadar hızlı hareket ediyor ki arkadaşlar enerjisi bir evet bir hayır, bir adım atayım bir atmayayım. Bakın bir sosyal medya engeli olur, telefon engeli olur, bir açayım sonra kapatayım, yok açmayayım gibi böyle bir saçma bir durumun içerisinde aslında kişi çok fazla duygusal gelgit yaşıyor arkadaşlar sizinle ilgili konularda. Şimdi bu açılımda aklınızdaki kişinin sizinle ilgili arkadaşlar, evet sizinle ilgili konularda ne yaptığını, ne söylemek istediğini anladık değil mi? Adaletsizlik olanı yaptım, yani adil davranamadım, her şeyin farkında bir enerjiden bahsediyoruz aslında. Ve burada arada yalanlar da dönmüş olabilir. Özellikle bu kart biraz uyarı niteliğindedir. Yani güveninizi, sizin güveninizi sarsacak durumlar oluşmuş burada. Kişi bunun da farkında. Ama şunu söyleyebiliriz. Bu açılım neyi anlattı bize? Sizinle ilgili düşüncelerinde adil olanı yapamadığımı biliyorum dedi. Bakın bunu söylüyor. Ama aradaki her neyse bugün yaşadığınız, bakın ne yaşıyorsanız, yalanlar, verdiği sözleri tutamamam, bir gelip bir gitmek gibi gibi ne yaşıyorsanız arkadaşlar aklınızdaki kişi bu anlamda sizin güveninizi sarstığını farkında. Ama şudur ki üçüncü durum ve üçüncü kişi her neyse orada devam ediyor, onu söyleyebiliriz. Ama düşüncelerinde tamamen adil olanı yapamadım, olması gereken oydu diyor. Ve sizle ilgili konularda da bakın dikkat ederseniz şefkat dedi. Siz de gördüğü yer burası arkadaşlar. Şimdi evrenin bir dengesi var. Birkaç videoda söylüyorum ama bunu özellikle de hatırlatayım arkadaşlar size. Şimdi hayatınızın içerisinde ikili ilişkilerde bir denge var. Yani fazla verme, fazla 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 verdiğiniz zaman olmuyor arkadaşlar. Ebeveyne bürünüyorsunuz. Yani bizden karşılıksız kimden bir şeyler talep edebiliriz? Ailemizden, değil mi? Anne babadan talep edebiliriz. Onların bile bakın %100'ü diyemiyoruz ama %99'u değil mi? Aileler içerisinde hep vermeyi Veren ailelerdir. Olması gereken onlardan talep ederiz. Ebeveynlik böyle bir şeydir. Şimdi karşı taraf bir veriyorsa 2 adım, 3 adım, 5 adım maddi, manevi destek, şu bu vesaire yaptığınız zaman denge bozuluyor. Aradaki enerjiler de aşk veya ilişki konusunda farklı bir ivmeye doğru gidiyor. Dolayısıyla arkadaşlar karşı tarafa anne ya da baba oluyorsunuz. Onların zaten mevcut bir böyle bir ailesi var. Sizden beklenti daha farklı. O nedenle yani ilişkide biriyle çok ilgileneceğim diye orada çok fazla vermeyi kaçırmayın. Yani onun için denge bozulur ve kişi zaten orada sadece merhamet, ona olan şefkatiniz ve burayla size hatırlar veya hep böyle şefkat olarak size gelir. Ama arada bir tensel arzu ya da duygusal bir bağlantı bizim istediğimiz değil mi? İkili ilişkilerle alakalı konularda olmaz aslında. O nedenle her zaman alma vermeyi sağlamak lazım. Bir gelene 1.1 gidebilirsiniz arkadaşlar veya 1.5 gidebilirsiniz. O nedenle bu dengeyi kaçırmayın. Kaçırdığınızda eril dişil pozisyonu bozuluyor aslında karşılıklı enerjilerde. Arkadaşlar kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil biliyorsunuz. Her birinize uyumlanmaz ama bu video çoğunuza uyumlanacak. O nedenle aslında bu sizi okudu mu değil mi diye sürekli bir danışmanlık alın diyorum. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşımdan enerjiniz kiminle uyumlanıyorsa. Çünkü bireysel danışmanlıklar ücretli arkadaşlar. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Oradan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklarda gerçekten bu kartlar size okudu mu? Bu kartlarda ne anlattık? Kişinin üçüncü durumları aslında hala mevcut olduğu ama düşüncelerinde adil olanı yapmaya çalıştığından bahsettik. Ama bir kısım enerjilere göre değil mi arkadaşlar, ilişki bitmiş de olabilir. İnsanlar yoluna bakıyor da olabilir. O zaman bunları dinlediğiniz zaman heveslenirsiniz, uyumlanırsınız, uyumlanmaya çalışırsınız. Üzülürüm arkadaşlar. Danışmanlıklar sizin için aslında. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Video yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara. Hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.